Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Kavala'dan çıktık ve Selanik'e geldik. Kavala'dan yaklaşık 1-1,5 saatte kendi aracımızla varabildik. Çok önemli ve güzel bir yere geldik. Uzun yıllardır hayalini kurduğum, ilkokul kitaplarında gördüğümde bile gözlerimin dolduğu o eve gideceğiz arkadaşlar. Hepinizin bildiği Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, atamızın doğup büyüdüğü eve gideceğiz. Çok heyecanlıyım ve çok duygusal hissediyorum kendimi. Onun büyüdüğü, çocukluğunun geçtiği sokaklardan geçiyor olmanın verdiği düşünce çok güzel. Bugünümüzü buraya ayırdık. Selanik'te gezeceğiz. Yürüdüğüm her yolda, döndüğüm her köşe başında aslında atamızı yad ediyorum kendi içimde. Tabii onun dönemiyle hiç alakası yok şu anki dönemin ama şu an gerçekten bunun hissiyatına kapılmak bile çok farklı hissettiriyor. Şu an öyle bir ağacın yanındayım ki Mustafa Kemal Atatürk'ün çocukluğu bu ağacın altında oyun oynayarak geçmiş. Mustafa Kemal Atatürk'ün babası Ali Rıza Efendi tarafından dikilmiş bir ağaç ve Atatürk'ümüz bu ağacın altında çocukluğunu geçirmiş. Kim bilir, belki de bu ağacın altında oturup hayaller kurmuştur. Bir gün gerçekten böyle bir kudrete, böyle bir akla sahip olacağını belki bilmeden, Belki böyle bir milleti ayaklandırabileceğini, böyle bir egemenlik sağlayabileceğini, bize böyle güzel bir hediye verebileceğini tahmin edemeden belki de bu ağacın altında sayısız hayal kurmuştur. Belki de atamız şurada oyun oynarken annesi Zübeyde Hanım da ona hadi yemek hazır diye belki onu içeriye çağırmıştır. Burası evin mutfağı. Gayet mütevazi bir mutfak. O dönemin eşyaları, o döneme ait yapılar. Her ne kadar restore edilse bile yine o dönemi aslında hatırlatıyor bize. Güğümler ve tabii ki burada oturan Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliği. Burada Atatürk'ün karneleri. Bakın görüyorsunuz. Ve başka bir odaya daha geçtiğimiz zaman bizi Zübeyde Hanım karşılıyor. Ne kadar öpülesi bir ele sahipsin biliyor musun? Nasıl bir evlat doğurduğunu biliyor musun? Sana çok teşekkür ederiz.
Burası banyo, hamam. İçeriye giremiyoruz ama şöyle anlayabiliyoruz az çok nasıl olduğunu. Zaten tam karşıya da bir ayna koymuşlar. Karşıyı görelim diye. Ve karşınızda atamız. İnsan balmumu heykeline baktığında bile gerçekten ne diyeceğini bilemiyor. Karmaşık duyguları hissediyor. Şefkat hissediyor, özlem hissediyor, gurur hissediyor. Sana çok şey borçluyuz. Bu arada çok fazla eşya yok burada. Eşyaların çoğu Türkiye'ye götürülmüş. Bu odada da Atatürk için yazılan kitaplar var. Merhabalar.
Merhaba.
Bu arada etrafta çok fazla da Türk var. Evin hemen yan tarafında Türkiye Başkonsolosluğu bulunuyor. Bulunduğumuz yer Türkiye toprağı olarak sayılıyormuş.
Evin eski rengi normalde şu renkmiş. Şimdi bu şekilde. Muhtemelen restorasyondan kaynaklı. Ama benim bildiğim ve hatırladığım rengi işte böyle, bu pembe renkti. Evet, şimdi Atatürk'ün evinden çıktık. Tam karşısında bir yere oturduk. Çok fazla Türk var bu arada. Zaten buranın sahibi de Türkmüş galiba. Ve bilin bakalım ne içiyoruz? Türk kahvesi içiyoruz. Buraya gelirseniz de muhakkak bu karşısındaki kafelerden birinde oturup böyle atamızın evine karşı Türk kahvesini gayet keyifli bir şekilde içebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Buranın en meşhur dönercilerinden biri olan Gyro Aristoteles.
Aristotelus. Öyle bir şey.
Gyro Aristoteles. Öyle bir şey işte, dilimiz dönmüyor.
Dilimiz dönmüyor.
Buraya yazarım. Oraya geldik şimdi. Tavuk döner aldık biz. İçerisinde böyle patates var. Domates, hardal ve ketçap da var. Bir de caciki sos sürüyorlar en altına. Patatesi bu arada gerçekten efsane, anne patatesi gibi. Bu tavuk dönerler de bizim eskiden yediğimiz tavuk dönerler vardı ya arkadaşlar. İşte onlara benziyor bunların tadı. Dün yediğim öyleydi. Biz iki tane söyledik. Bir tane de kola. Toplam 11 euro verdik. Gelirseniz zaten muhakkak araştırma yaptığınız zaman karşınıza burası çıkacaktır. O zaman yemeğe başlayalım.
Evet, Selanik gevreğini bulduk. Biliyorsunuz Selanik'in gevreği de meşhur. Şöyle gözüküyor. Böyle hafif şekerli gibi ama güzel. Güzel, beğendim.
Yok. Bizim kandil simitleri gibi.
Keşke bir ayran olsaydı. Ben ayrana batırıp simit yemeyi çok severim.
Vardır burada ayran. Bir ayran hakim.
Var mıdır? Evet, burada herkes frappe içiyor arkadaşlar. Kıvam bu arada çok güzel gözüküyor.
Ben dayanamadım, denedim.
Yoğunlaştırılmış bir kahve gibi. Tadı güzel yani. Hani içilmeyecek gibi değil. Biraz şekerli ama. Gerçi sordular bize şekerli mi istiyorsunuz diye. Biz de evet dedik. Çok ağır olur diğer türlüsü diye. Güzel. Fena değil ama çok böyle uçurdu mu? Hayır. Bizim Türk kahvesi daha güzel bence. Benim damak tadıma göre. Ama yine de güzel. Bu arada oturduğumuz yer çok güzel. Karşımız böyle alabildiğince bir deniz manzarası var. Az ileride de zaten Beyaz Kule diye bir yer var. Aslında biz oraya yürürken yol üstünde bir yere oturduk. Buraya gelirseniz de buraya uğrayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Selanik'ten şimdi Kavala'ya geldik. Bizim otelimiz Kavala'daydı. Yaklaşık yine 2 saate yakın bir yol sürdü. Bugün buradaki son gecemiz. Yarın artık dönüyoruz. Gelmek isteyip de imkanı olmayan herkes diliyorum buraya gelir. Onlar da çok güzel anılar burada biriktirir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Şimdilik hoşça kalın.